Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bugün ne yapıyoruz bugün? Görmüş olduğunuz üzere bir değişik bir şey yapayım dedim. Video çeksin yani. Saat bakıyorsunuz, saat 20, saat 10, 15'i 20 geçiyor. Genellikle mikrofonu bir de şey yapmayayım. Uzaktan konuşacağım arkadaşlar. Sesimi duyun diye şöyle yapalım. Genellikle arkadaşlar normalde ben bunu niye yapıyorum? Arkadaşlar videomuza like atıp abone olup desteklemeyi unutmayın. Bu videoyu sizden tam tamına 10.000 like bekliyorum. Dün video çektim bir tane. Önemli açıklama diye. O video izlenmedi. Nedense bilmiyorum, izlenmedi. 11 beğenim var. 11 abonem var. Yani bana yeter mi? Yeter. Yeter herhalde. Genellikle arkadaşlar ben fazla şey yapmayı sevmiyorum. Video çekmeyi sevmiyorum. O yüzden sizin için ben video çekmeyi çok seviyorum. Niye ben sevmeyeyim ki? Size kalkıp diye ben niye video çekiyorum lan diyeyim. Yani öyle bir şey yapmadım. Asla da yapmam. Sakın beni yanlış anlamayın. Yanlış anladıysanız kusura böyle bakmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Hepinize selam, ben İnşaatçı Ferited. Bugün yıkım kararı olan bir binayı arkadaşlar TNT ile patlatıp yıkacağız.
Bu arada arkadaşlar benim Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım Mertçevik07. Oradan da bana katılabilirsiniz. Hadi o zaman video devam edelim.
Üzerine de İnşaatçı Necmi kardeşim ile birlikte. Merhaba İnşaatçı Necmi kardeşim.
Selam abi.
Buraya yeni bir ev dikeceğiz arkadaşlar. Bu bina depreme dayanıklı olmadığı için arkadaşlar bu binayı imha etmemiz gerekiyor. Ve yerine yeni bir bina yapacağız arkadaşlar.
Abi niye imha ediyoruz? Üzerine bir kat daha çıksak olmaz mı?
Olmaz Necmi, olmaz. İlk önce imha etmemiz gerekiyor. Şöyle arkadaşlar TNT'leri hemen yerleştirmeye başlayalım. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, buraya bir tane. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi kontrollü bir şekilde patlamamızı gerçekleştiriyoruz. Bakalım nasıl patlayacak arkadaşlar. Haydi bismillah.
<laughs> Oha, patlamaya bakın. Aa bak, bloklar düşmeye başladı arkadaşlar. Böyle bloklar gerçekçi bir şekilde patladı. Bakın arkadaşlar. <laughs> Çok gerçekçi bir patlama oldu. Bu fazla gerçekçi oldu arkadaşlar. Oha. Oha, aşağı doğru gidiyor lan bloklar. Dur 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 dur. O kadar gitmesin.
Ha, sanırım biraz daha patlatmamız gerekiyor abi. Bu kadar patlama yeterli olmadı.
Evet Necmi, zaten bu kadar patlama yeterli olmadığını ben de biliyorum. Biraz daha patlatacağım o yüzden arkadaşlar. Hatta şimdi biraz daha TNT yerleştirelim. Bunları da çekelim buradan. Şu bloklar arkadaşlar içeri girmemize bayağı bir engel oluyor. Bu elimdeki silah sayesinde arkadaşlar blokları istediğim yere taşıyabiliyorum. Dur Necmi, bak kafana fırlatacağım bloğu.
Ha, abi kafama geldi.
Tam olarak kafana gelmedi. Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Ha, kafam.
<laughs> Tamam Necmi, tamam, bir daha kafana blok atmayacağım. Söz veriyorum, özür dilerim.
Kafam şu anda kanıyor.
Kanıyor mu? O zaman ambulansı çağır, bana ne? <laughs> Hemen arkadaşlar TNT'leri yerleştirelim. Bu sefer bayağı bir TNT yerleştireceğim. Çünkü orada yerleştirdiğim TNT'ler binanın yıkılmasını etki etmedi. Tamam, bu seferki fena olacak. Bitiriyoruz, bitiriyoruz arkadaşlar. Dur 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 Necmi.
Arkadaşlar ben herhalde size ses gelmediği için bir oyunla sizin bir karşınıza bir çıkayım. O oyunda görüşmek üzere şimdilik. Bye bye. Arkadaşlar diyeceksiniz ki bu ne lan, bu ne lan diyeceksiniz. Ben genellikle şey yapmayı sevmem. Bana haksızlık yapanı, işte ne desem size, fazla şey yapmayı sevmem. O yüzden videomuza like atıp abone olup desteklemeyi unutmayın. Dur lan, şey düştük. Allah Aziz Allah Ya Resulallah. Videoda adam çok sinirlendi. Arkadaşlar konuşamıyorum çünkü. Hadi oğlum gol olsun. Hadi hadi be. Gol olmadı.
Yenildik ya. Yenildik anasını satayım. Yenildik, yenildik. Ah. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bir işim çıktı da hemen döndüm. Ha. Genellikle videoları terk etmek zorundaydım. Bu ne oğlum? Allah. Allah kesin. Kayıtta mı lan? Ha, oradaymış. Ulan Dynamike sen var ya. Dynamike ah Dynamike ah.
Attık golü arkadaşlar. Attık golü her zamanki gibi. Bazı yerleri ben herhalde montajla keserim, bilmiyorum. Kesmem ya, ben montaj yapmadığım için. Montaj yapmayı sevmiyorum. Sevmediğim için. Şey yapma. Ben fazla konuşkan birisi değilim. Konuşmayı sevmem. Konuşmayı sevmem arkadaşlar. Genellikle. Konuşmayı severim de videolarda konuşmayı sevmem. Oyun oynadığım zamanlar bu böyle gibi asla konuşmayı sevmem. Sevmediğim için de video bu kadarlık olsun diyorum. Yani video o kadarlık olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.